Merhaba arkadaşlar, ben Talip Arıcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ahırımıza geldik şöyle. Ee, hayvanları şöyle gözümüzden gözetliyoruz. Bir tane dananın biraz ön ayağının acını gördüm. Yemi biraz artırdım hayvanlara. Öyle çok da artırmam da demek ki çok yemiş diğer hayvanlara göre biraz. Şu beyaz dananın ön ayağı acımış, şu yürüyen dananın. Ona şimdi bir antibiyotik vuracağım. Ee, herhalde yarın öbür güne bir şey kalmaz. Ondan sonra biraz hayvancılıkla ilgili yine sohbet edeceğiz. Bazı soru soran arkadaşlar var. Hani YouTube'da elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum da bazılarının e, cevapları öyle kısa değil, biraz uzun. Biraz açarak cevaplayayım. Şimdi onun bir iğnesini vurayım. Ben iğneyi hep boyundan vururum. Kalçadan iğne vurmam. Kalçada kılcal damar çok olur. Kalçadan vurulan iğne genelde kanar. E, apse yapabilir kalça. Ben genelde boynun şu üst köşesinden vururum. Bakalım vurmayı deneyelim. Hayvanı sıkıştırıp. Dur bakayım. Böyle vururum genelde. Uzun şırınga pek kullanmıyorum. Çok iğne vuracağım zaman hepsini aşı yoluna salıp orada vuruyorum. Kapılar iki tarafa da açıldığı için bir problem olmuyor. Ayaklarımı da şurada kendi siliyorum. Ee, dediğim gibi biraz rasyonu artırdım yemi. Ondan dolayı bazen ayaklarına elliyor. Yem, o da olabiliyor. Kontrollü bir şekilde baktığım zaman sıkıntı yok. YouTube'dan bazı arkadaşlar sorular sormuş. Onlara biraz değineceğim. Değinmeden önce de serbest yemlemeyi sormuşlar. O arkadaşlarıma için bir sadece bir padon birini serbest yemleme yapacağım. Bir beş on gün sonra geçeceğim. Ee, şu hayvanlara serbest yemleme yapacağım. Şu buradaki hayvanlar. Bunlar hep bir kapının malı. Hepsinin yani bir kapının malı olduğuna şuradan kanaat getirdim arkadaşlar. Ben bu hayvanlar yaklaşık kırk elli gün önce Çubuk Hayvan Pazarı'ndan elli ikişer buçuğa aldım. Burada dokuz tane hayvan var. yedi tane erkek, iki tane dişi. Dişi olan şu limuzin melezi. Öbür dişi olan da bu siyah. Bunların küpeleri hepsinin arasında bir sayı fark var. Seriler hep aynı. Bu hayvanlara yüzde doksan ya anneleri değildir de büyük ihtimal baba ana limuzin aşağı atmışlar. Bu hayvanların hemen hemen sekiz tanesi de limuzin, limuzin melezi bir hayvanlar. Bunlara serbest yemlemeyle bakacağım. Bir on beş yirmi gün sonra da geçeceğim. Ee, inanın bak şu danalar onlardan, şu danalar yüz, yüz yirmi, yüz otuz, belki canlı olarak yüz elli kilo ağır. Ama bunlara serbest yemlemeyle bakarsam belki bir kesime aynı gideceklerdir. Onu da sizin için yapacağım. Bazı arkadaşlarım soruyor. Ben daha önce yaptım. Yani biliyorum da yabancı olmadığım bir konu.
Ee, dediğim gibi onları da yapacağım. Telefonum da çocukta kalmış. Neyse, telefondan bazı YouTube'daki bazı sorulara bakacaktım. Hatırladığım kadarıyla şey yapayım. Biri sığırcılara sormuş, sığırcılar arkadaşım biri ona biraz değinir misin demiş. Sığırcılara değineyim arkadaşlar. Sığırcılarımız bizim şöyle göster. Şöyle. Şimdi kanallar e, üç metre. Sığırcılarımız üç metre. Yani iki yetmiş, iki seksen falan sığırcının altta şeysi var. E, beton yürüme giden yerleri var. Şu boş yerden göstereyim. Daha burada tekli ızgara var mı? Var, evet. Şuradan şöyle göstereyim arkadaşlarıma. Arkadaşlar burası üç metre. Tam üç metre. Alt altmış iki buçuk. on yedide bu ızgaranın kalınlığı var. Yani hayvan buradan seksen santim aşağıda duruyor. seksen santim. Genişlik dediğim gibi üst taraf üç metre. Şöyle birer karış yirmişer santim kafalarda yeri varsa yirmi yirmi kırk iki altmış falan alttan gidişi var tabi bunun. Altta bir sıkıntı olursa nasıl çözeceğimizi de söyleyeyim arkadaşlar. Onu sormuş bazı arkadaşlar. Bak şimdi belli bak. Bu ızgaranın boyu bir kırk dört tek bak. Burada kesiklik yok, tek. Biz aralara tekli attık bak. Bunlar tekli. Şu ızgarayla bu ızgara farklı. Aynı firmanın farklı ızgarası. Şimdi elimde bir vanve olsaydı ben bunu kaldırırdım. Yani el gücümle vanveyle bunu kaldırırdım. Altına gireriz. Bu sadece burada değil. Ahırın e, her yirmi metrede on beş metrede böyle tekli ızgaralarımız mevcut. Müdahale etmek için. Bunlar bir kırk dört. Bunlar e, bir tanesi bir kırk dört geliyor. Bunları kepçe kaldırıyor. Bunlar insan gücüyle falan kesinlikle kalkmaz. Kepçeyle kalkıyor. Bunlar dediğim gibi bir insan gücüne kalkabiliyor. One way'le şimdi kenardan kanattırdığınız zaman açması kolay. Şöyle yaptığın zaman da hatta sallanıyor yani. Izgaralarımız o şekilde arkadaşlar. <clears throat> Bir arkadaşım biri e, inek işinden pek anlamıyor galiba yazmış benim için. E, saygı duyarım. Çok iyi anlasam demek ki yapardı. O da öyle düşünüyor olabilir yani. Ben inek işini bıraktım arkadaşlar. Ben inek işini yıllarca yaptım. Yüzlerce de inek sattım. Türkiye'nin çeşitli illerinden hayvan getirdim, hayvan sattım. Türkiye'nin çeşitli illerinden hayvan getirdim, hayvan sattım arkadaşlar. Ee, ineğe ben uğraşmak istemediğim için yapmıyorum yani. İnek işi yapmak kötü bir iş değil yani adamın. Bugün inekten para kazananlar çok. Yani günlük sıcak para, adam sütünü satıyor. Ee, dediğim gibi sütünü satıp günlük sıcak parasına bakıyor. Biz uğraşmak istemiyoruz arkadaşlar. Biz yıllarca uğraştık. Yani sınırsız tekme yedik inek sağarken de.
Dediğim gibi uğraşmak istemediğim için de inek yapmıyorum. Ondan sonra bir yine YouTube'da bazı videolar izledim. Biraz da onlara değineyim. Adam dana iki yüz yetmiş kilo karkas kestiriyor. iki yüz yetmiş kilo danayı da gördüm, fena değil. Ya iki yüz yetmiş kilo dana kestirmek yazıktır, günahtır ya. Biz, biz hastalanmadığı sürece iki yüz yetmiş kilo mal nedir ya iki yüz yetmiş kilo hayvan? Yani e, biz dediğim gibi hastalanmadığı sürece iki yüz yetmiş kilo malı biz kesme falan kesinlikle yollamayız. Bugün pis bir dana çok ırksız olmadığı sürece iki yüz seksen üç yüz kilo zaten geliyor arkadaşlar. Yani bugün kırma dananın üç yüz elli kilo geleceğinde bir şey yok. Ee, hayvanın en iyi çalışma dönemi zaten böyle canlı dört yüz kilo, üç yüz seksen, üç yüz, üç yüz elli böyle geçen danalar beş yüz altı yüze kadar çok iyi çalışır. Bızağılıktan, küçüklükten büyüklüğe mal zor geçiyor ama belli bir seviyeden sonra çok acayip şekilde çalışmaya başlıyor. Düve besini sormuş bazı arkadaşlar. Düve besi yapılabilir. Yani iddia ediyorum düveyi dört yüz kilo çok rahat kestirebilirim. Ee, ama şu şartı koyuyorum düvede arkadaşlar. Düvede aldığınız düve hem ırklı olacak. Düvenin pisi kesinlikle bir şey yaramaz. Dananın böyle ırksız da kilo geliyor ama düvenin pisi kesinlikle bir şeye yaramaz. Düve genelde aldığınız düve canlı iki yüz seksen üç yüz kilo olsun. Kilosuna nazaran biraz ayaklı olsun arkadaşlar. Düve ayaklı olacak. Tamam mı? Yani düve besiye girdiğinde en az nasıl diyeyim size e, şu dağıtımın inne vurduğum dana bu dana gibi olacak. Şimdi bizim ahırın ortası yüksek. Vallahi biraz çukurda gözüküyor. Kot samanlığın ortasını diye ahırın ortasını yüksek yaptım. Ahırın içine girin, malların içine girince danaların boyu daha iyi. Yani dediğim gibi düve yapılabilir arkadaşlar. Düvenin yapılmayacak hiçbir tarafı yok. Yalnız düvede dediğim gibi e, en az bir yaşlı, canlılık kilosu benim için önemli değil. Yani etli olmayacak, ayaklı olacak arkadaşlar. Yani düveye on on bir ay bakın üç yüz seksen dört kilo geleceği çok zor değil yani düve dediğim. Ha küçük düve çok sıkışıyor. Yani düveyi küçük alırsanız çok yemli falan baktığınız zaman sıkışıyor, fazla büyümüyor arkadaşlar. Etleniyor, duba gibi oluyor ama dediğim gibi büyümüyor. Ha, manda besini sorarsanız onlardan da bahsedeyim size. Manda iki yaşlı falan olacak arkadaşlar. Aldığınız manda en az iki üç yaşlı olacak. Mandanın küçüğü de büyümez. Manda çok geç büyüyen hayvan. Mandayı e, besiye aldığınız zaman iki yaşlı, üç yaşlı, bulabilirseniz dört yaşlı olmak zorunda yani. Olmak zorundadan kastım yani sizin için daha ekonomik olur. Çünkü mandanın büyüğü daha iyi bir şekilde etleniyor, çabuk doluyor. Yani bızağı gibi bir erkek bızağı aldım, büyüttüm. Mandanın yavrusu o şekilde büyümez arkadaşlar. Manda biraz teferruatlı, biraz uzun iş. Ha, kısır mandaların besi, dişi kısır mandanın besi çok iyi olur. Ve bunlar da anguslarımız arkadaşlar. Bunlara işte yemi yavaş yavaş çoğaltıyoruz. Ee, <clears throat> inek besini soran arkadaşlar var. Ben inekleri en son inekler vardı. Şimdilik yok. Onları sattım arkadaşlar.
İnekleri sattım. İnek besi kısa dönem iş arkadaşlar. Yani şimdi dana işi uzun iş. Ee, dana nasıl uzun iş arkadaşlar? E bugün danayı alıyoruz. Ee, bir sene. on bir ay, on ay bakıyoruz. İnek yüz günden yüz güne kesime gidiyor. İnek e, hemen fiyatını bulduğu zaman kestireceksin arkadaşlar. İneğin etlenmesi, inek belki günlük, abartmıyorum. İyi kaliteli inek alırsanız dışarıda da böyle yayılmış falan olsun günlük üç kiloyla çalışır. iki buçuk üç kiloyla. Zayıf. Çok çabuk doluyor. yüz günde, yüz on günde elinizden çıkarabilirsiniz. Mandalar bunlar. Bunlar benim küçüklükten beri sevdiğim hayvanlar. Bunu çok işte bilmiyor bunları. Yani bunlar belgesellerde gördüğümüz bufalo. <laughs> Belgesellerde gördüğümüz bufalo. Bunlar şu an besideler. Yemi çoğalttık. Bunlara ayrıca de arpa veriyorduk arkadaşlar. Biraz ayaklarına arpa ellemiş. Bunlara hafiften şey veriyorum. Adını siz getirin. Ot vermeye başladım. Ee, Mücahit'e, bizim Afgan arkadaşa dedim şeyi kes. Arpayı verme üç dört gün. Biraz arpayı çok vurmuş. İneklerle beraber veriyordu. İneklere gidince bunlara çok vermiş. Hayvanların yeminde total hepsininkini çoğalttık. O da arpa biraz çok gelmiş. Bunların ayağını ellemiş. Onlara hemen bir vetokot sprevet vurdum. Ee, yarın olmazsa bakacağım, yıkayacağım. Dün yine vurdum. Yarın bir daha vuracağım. Bir sıkıntı olmaz ya. Dokunabilir yani. Ne yapacağız? Kaba yemden. Ha dokunması iyi değil de kaba yemden falan şey yapacağız. Bunlar bunlar çok değişik hayvanlar arkadaşlar. Bunlara vurursunuz bunlar gitmez de. Bunlar böyle elle teması çok acayip sever. Dediğim gibi hayvanı şimdi tanıya vursan kaçardı. Bunlar hemen kuyruğunu kaldırmaya başlar. Bebeliğimizden beri severek yaptığımız iş, manda işi. Sağdık da yavrusunu da aldık. Toz olmuş şuna. Ee, sağdık da yavrusunu da aldık. Manda bizim için sevdiğimiz bir hayvan. Kimisine bedava bir beslemez. Ha, bunun kesim fiyatını sorarsanız arkadaşlar, bunun kesim fiyatı şu an inekle aynı para. Yani şu an herhalde bildiğim kadarıyla güncel inek fiyatı üç yüz yirmi falan. üç yüz on beş üç yüz yirmi arası. Bunların da şu an kesim fiyatı üç yüz on beş üç yüz yirmi arası. Mezbahadaki kesimden sormuştu bir arkadaş. Bizim Ankara bölgesi kesim biz yağlı veriyoruz. Yağsız veren de var. Arada bir otuz kırk milyonluk bir makas var yağlı yağsız arasında. Yağlı kesimle yağsız kesim arasında ne fark ediyor hemen onu söyleyeyim arkadaşlar. Hayvanı yağlı kestirirseniz arkadaşlar e, böbrek üstünde olur. E, bu erkek malda yumurtalıklar üstünde olur. Bu boşluk var kavramı. Orası üstünde olur arkadaşlar. yüzde iki firesi olmaz. Bizim Ankara'da yağlı kestirirseniz. Yağsız kestirirseniz yüzde iki firesi olur. Böbrekler gider böbrek yağlarıyla beraber.
O yumurtalıkları gider, kavramı gider. Yani hayvan daha az kilo geliyor. Yağlar bu döşün, döş burnundaki yağları gider. Hayvan daha az kilo gelir. Biz yağlı kestiririz. Genelde biz hayvana şimdi az bak, biraz çok baktığımız için hayvanlarımız genelde yağlı çıkar. Yağsız kestirmek bizim çok işimize gelmez. Biz yağlı kestiririz. Yağlı öyle gördük. Hep de öyle şu an Ankara piyasasında genelde yani örnek veriyorum günlük bin mal kesiliyorsa dokuz yüz sekseni ya da dokuz yüzü yağlıdır. Valla işletmede işler böyle arkadaşlar. Değinmek istediğim başka konularda var. Onlara da değineyim biraz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bazı arkadaşlar yapmaktan biraz korkuyor herhalde hayvancılığı. Maliyetler yüksek diyor. Maliyetler yüksek mi? Yüksek. Mesela biri de yazmış, e, sen bugün hesapladın bugün para kazanamıyorsun gibisinden yazmış. Ben geçen hesapladığımda da parayı kazanıyordu. Videoyu iyi dinlememiş demek ki. Enflasyon farkını koymuyorsun diyor. Enflasyon farkını doğru çok katmıyor olabilirim, iddia etmiyorum. De biz de bu işi severek yapıyoruz yani. Buranın boş durması bizim için maddi sıkıntı değil, manevi bir sıkıntı yani. Buranın boş durması, bu ahırın boş durması bizim için yani maddi olarak sıkıntı değil, kafam rahat olmaz yani. Manevi olarak kendimi huzur, huzursuz hissederim. Yani biz paramızı, biz bu ahırı yaptığımız parayı faize koysak, içine aldığımız malın parasını faize koysak bizim çalışmamıza da gerek yok. Yani bizim faizden de işimiz yok. Allah yedirmesin. Biz yani helal para kazanmaya çalışıyoruz. Tutarsa çok kazanırız, tutmazsa kafa kafaya çıkarız. Bizim için çok problem değil. Yapacak bir şey yok. Biz anadan babadan öyle gördük yani bizim faizden ondan bundan işimiz yok. Hani rakamlar yüksek olabilir, iddia etmiyorum. Ama sevdiğimiz iş ya, yani sevdiğimiz iş, severek yapıyoruz. Duza değinmişler. Geçen baktım iki üç kişi, iki üç tane şey de değinmiş. Kaya tuzu. Biz de kaya tuzu veriyoruz genelde. Şu an hiç vermiyorum. Ben, ben kesinlikle rasyona falan tuz katmam. Ben kesinlikle <laughs> rasyona falan tuz katmam. Ee, rasyona niye tuz katmıyorum? Daha fabrika yemleri ağzınıza aldığınız zaman tuzludur. Ben bir de yani böyle bakarım tadına falan yani hayvanlar sonuçta hayvanların yediği, kendiniz yediği şeyler hayvana yedirmeniz lazım. Yani yemde falan öyle bir katkı maddesi falan yok. <clears throat> Anguslar büyüyor. Anguslar sağlıklı hayvanlar arkadaşlar. Sağlam hayvanlar. Yani yerli mallarda öksürük, tıskırık olabiliyor da bu anguslar gerçekten de bu Uruguay'dan gelen anguslar sağlam hayvanlar arkadaşlar. Yani yerli ırkları genelde bunlarla melezliyorlar. İyi de buzağlar oluyor. <clears throat> Bunlar da kırmızı angus. Bu işlerinde bir tane yerli danamız var.
Şu ufakları da büyüttük bayağı. Ufakları. Ufakları büyüttük. Ufakları yayılıma salacağız. Muhtemelen öyle düşünüyoruz bakalım. üç dört aya kadar ne gösterir. Danalarımız bunları yerli, yemlerini biraz çoğalttık. Daha da çoğaltacağız. Bazı arkadaşların şeylerini gördüm. Bana da yazıyorlar, soruyorlar. Abi günlük bir kilo yüz gramdan falan çalışıyor diyorlar. Ya malın parazit ilaçlarını düzgün yapacaksın. Yemini dengeli olarak çoğaltacaksınız. Ya yemini çoğaltmazsanız maldan randıman alamazsınız. Dediğim gibi yemini çoğaltın, maldan randıman alırsınız yani. Kimi de yazmış beni eleştirmiş olabilir, sıkıntı yok benim için. Senin baktığın şekilde mal fazla etlenmez metlenmez. Şimdi ben şimdi onlara şöyle bir cevap vereyim arkadaşlarıma. Biz burayı yeni kurduk. Bizim öteki makine varken sabahleyin üç kere, akşamdan üç kere zahara karıyorduk. dört saat daha ahırdan çıkıyorduk. Biz hayvanlara yeni yeni daha böyle nasıl diyeyim sana, hayvanların daha rasyonlarını falan şu an yani makine geleli herhalde bir on on beş gün oldu, on gün falan. Daha yeni yeni kendimizi ayarlıyoruz. Nasıl ayarlıyoruz? Hayvanların yemini daha yeni çoğaltıyoruz. Parazit ilaçlarını yeni yeni yapıyoruz. Yani hayvanlara bir dengesiz baktık. Hayvanlar yani bundan belki hayvanlar da şikayetçidir. Biz de şikayetçiyiz. Ama bundan sonraki dönemde daha farklı bakacağım. Ee, hani az veriyorsun ya şu kadar düşüyor gibisinden. Tamam, iddia etmiyorum. Yine adam eleştirebilir, doğru. Bir kilo da çalışmaz diyor günlük. Vallahi dokuzuncu ayda bu malı kestireceğim. Bakalım. Ee, canlı artıkları şu an bu mal karışık biraz da. üç yüz seksen dört yüz kilo falan herhalde bu mallar şimdi canlı şöyle. Şu padoklar herhalde. Bakalım kaç kilo karkas yapacaklar arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşların soruları. Mücahit, benim telefonumu bir getirsene hemen bir dakika. Telefonumu bir getir. Kendi telefonum, benim telefonumu kendi. Hemen onlara değineyim arkadaşlar. Şu malları da şu yalama taşlarından aldım. Şöyle. Sen şöyle çeke dur da ben bir değineyim.
<coughs> Arkadaşlar şu hayvanlara, şu tarafa, ya ben burada farklı farklı besliyorum. Nasıl farklı farklı besliyorum? Bunlar çok yemli zara yiyor mesela. Bunlar biraz işkembe yapsınlar diye, zaten o istediğim işkembeyi de yapıyorlar. İşkembe yapsınlar diye biraz yemli yem. Ondan sonra üstüne de biraz regras ilacı veriyorum. İşkembe yapsınlar diye. Birden yeme de düşürmek istemiyorum. Biraz iyi geviş getirsinler gibisinden. Bunlar Kastamonu plaka hayvanlar. Limuzin melezi dediğim gibi. Bunlar da bizim buranın melez danaları. Bak şu dana da limuzin melezi. Gözlerinden, renginden. Özür dilerim, şarole melezi. Şu dana şarole melezi mesela. Çevirememiş. Kafa yapısı falan. Ee, şimdi renginden dolayı limuzin diyebilir arkadaşlar. Limuzin böyle olmaz. Daha koyu. Gözlerinin etrafı daha beyazdı gibi oluyor. Şu mondofon melezi. Şu simental melezi. Şu yine mondofon melezi. Herhalde bir akbaş yine mondofon atmışlar. Şunlar da yine öyle melezler. Şu simental. Orijinal simental değil arkadaşlar. Şimdi bir de hayvancılıkta bak. Hayvancılığa yeni başlayan arkadaşlara ilk söyleyeyim, ilk gazı çevresindeki insanlar atar. Nasıl ilk gazı atarlar? Mal var, şöyle var, böyle var. Ondan sonra adam para kazanamadım diyor, zarar ettim diyor. Adamı daha ilk işinde işten soğudur. Yani renge falan aldanıp yok şu simentalmiş, yok şuymuş. Yani ee, dediğim gibi hayvan farklı bir ırk. Ya hayvanın rengine değil de genelde böyle bilek yapısına, kafasına, onlara bakarak almaya çalışın. Bak örnek veriyorum. Size bir simental göstereyim. Bak. Ha bu iyi bir dana, şu simental olan. Müthiş bir dana. Şu panda, siyah akbaş dediğimiz simental melezi. Çok iyi bir dana, müthiş bir dana. Ee, şurada vardı. Şimdi bu da panda. Müthiş bir dana. Yine bu da panda. Şu kestane simental deriz biz buna. Rengi hafiften kahveyle beyazlığı çok bak. Şu da simental arkadaşlar bak. Küçük olmasıyla alakası yok. Zaten yani rengi dört dörtlük bir simental ama kaliteli bir simental kesinlikle değil. Şu da. Bu da rengi simental ama kesinlikle kaliteli bir simental değil yani. Şimdi ayak yapılarına bak, ince bilekler. Bir de şu panda dananın ayak yapısına bak mesela. Bu bu dana yani altı yüz kilo karkas yapar uzun bak. Yani o kalitede bir dana. Yem karma makinesini niye böyle aldın diyen arkadaşlar var yani. Niye traktörü değil?
Traktörlü değil. Çünkü traktör kullanmak istemedik ya. Dışarıda çamurla mamurla kışın falan kullananlar da çok memnun değil yani şimdi. Adamın tamam yanında bir tane daha ahırı vardır. İddia etmem. Hani ikisine birden veriyordur. Bizim şu an burada bir tane. Ortası çamur oluyor. Ee, mazot çok ciddi bir gider. Elektrik öyle fazla bir gider değil. Bizim traktörle burada sadece samanı önüne çekiyoruz. Üstünden e, dediğim gibi bizim Afgan arkadaş Mücahit o her şeyi yapıyor. Yani bizim işletmede işler bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hayvancılık böyle dediğim gibi. Yapabilirsiniz, korkmayın. Dediğim gibi ilk başta düzgün kişilerden hayvan almaya bakın. Gidin pazardan hayvan alın mı diye soruyor arkadaşlar bazıları pazardan. Pazardan hayvan alınır arkadaşlar, alınmayacak bir durum yok. Yani genelde hayvanınızı yazın tedarik etmeye bakın. Şimdi adam bu işe ilk başta girer. Ee, ilk girdiği zaman ne olur biliyor musunuz mu? Kışın falan alır. Dediğim gibi gide etrafında bu işten anlayan böyle celepler meleplerdir ki biz sen alırız şöyle alırız, o da üstünden ekmek yiyeceğim diye para kazanacağım diye hayvanı bağlarlar. Bir de kışın mışın olur iş. Adam bir iki tane öldürür. Zaten bir de işin içinden çıkamaz. Dediğim gibi bir de işin içinden çıkamaz. Adam kafadan eksi, eksi bir hayvan ölümünden, eksi bir de bağlı almıştır, işin içinden çıkamaz. Direkt adam kafadan eksi iki. <clears throat> Ee, dediğim gibi yapılabilir, yapılmayacak hiçbir şey yok. Düzgün insanlarla çalışmaya bakın. Pazardan almanızı tavsiye ederim. Kesinlikle ucuz alırsınız kapıdan. Giderseniz bir kapıya adam ayağını direğe direğe mala fiyat ister. Pazardan alırsanız uygun olacağına eminim. Ondan sonra <clears throat> bir de bir konuya değineyim arkadaşlar son kez. Açık besi. Açık besi hayvancılık yapılabilir. Gayet mantıklı ve güzel olabilir yani. Açık besle hayvancılık yapılabilir. Açık besle nasıl olur arkadaşlar? Bizim Ankara bölgesi soğuk, eksi on beş oluyor. Kesinlikle bir problem olmaz. Hayvana soğuktan bir şey olmaz. Altlarını kurutmaya çalışırsanız iyi olur. Ee, hayvanı arkadaşlar açık besle yazın koymaya bakacaksınız. Yani hayvanı işletmenize yazın koyacaksınız. Bu mevsimde bugün e, Şubat'ın biri. Çok soğuk olmuyor ama bu mevsimde bir dışarıya saldığınız hayvan ölür arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle e, dışarıya hayvanı yazın alacaksınız. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında hayvanınızı alabilirsiniz. Çok şiddetli bir kışta geçirebilir. Kuzeyini kapatabilirsiniz. Üstüne yağmur, kar yağmayacak şekilde bir tarafını da kapattıktan sonra dediğim gibi hiçbir problem olmayacaktır. Yani açık besi yapmak isteyenlere düşük maliyetten tavsiye ederim. Açık besinin de şöyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Ee, hayvan yemi çok yiyor açık besle dışarıda. Yani kim ne, ne konuda hangi konuda derseniz tartışırım da hiçbir problem yok. Hayvan açık beside yemi çok fazla tüketiyor arkadaşlar.
Malın refahı geçen videomda söylediğim gibi çok önemli benim için. Ee, hayvan refahı, açık besi yapanlara da bir çatı sundurma, yem yedikleri yer kapalı, yataklarının üstü kapalı. Arka tarafı da şöyle bir sırıcı koyarlarsa bizim yataklar bire buçuğa bire buçuk, ortası üç, bir elli beş, bir altmış, ama ben bir buçuk diyorum kolay olsun diye. Ha ne olur? Onlar da iki metre yatak, iki metre yatak, üç metre de sıyırıcı. Ondan sonra bir sundurma çatı, tertemiz iş yapılabilir kesinlikle. Yani hiçbir problem yok. Hayvanı yazdan alacağım. Kışı eksi yirmiyi geçirsin. Hiç sıkıntı yok. Telefonda da video var benim. Belki YouTube'da ilerleyen zamanda paylaşırım. iki üç sene önce benim de açık besli hayvanlarım vardı. Dışarı eksi yirmiydi Ankara. dört beş aylık buzağıydı ya. Hiçbir problem olmaz. Ama açık beside yem tüketimi hayvanın, yani şurada örnek veriyorum, şu hayvanlar sekizer kiloya çoğaltsak yiyemez ama açık beside yiyeceklerine kesinlikle inanıyorum. Ee, öyle de bir dezavantajı var arkadaşlar. Bizim işler işletmede böyle devam ediyor. Beğenin, takip edin. Kafanızda sorular varsa aşağıda buluşalım. Zaten elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Instagram'dan ulaşan arkadaşlara. Ee, bir de makinenin fiyatını soruyor. Yem karma makinesinin fiyatını. Ona söyleyemem arkadaşlar yem karma makinesinin fiyatını. Sonuçta o adam da bunun ticaretini yapıyor. Ha Instagram'dan falan özel olarak sorarsanız onlara söyleyebilirim. Zaten bir iki üç arkadaşı da söyledim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.